Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, şirkete nasıl bayrak takılır ve nasıl ismi değiştirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz ve şurada şöyle bir şey var. Ben koydum önceden. Şurada bir sürü ülke var. Aşağı iniyoruz. Buradan hangi ülkeyi koyacaksanız oraya geliyorsunuz. Alfabeye göre gidiyor. Hemen şuradan Türkiye'yi seçiyorsunuz. Adam nasıl değiştirilir? O da çok güzel. Hemen ayarlara geldiğinizde buradan zaten değiştirebiliyorsunuz. Şöyle değiştirmesi on sekiz bin T L. Değiştirirseniz değiştirin yani. Bir de şirket ismi var. Şirket ismini zaten oyunun başında size söylüyor ve şirketi nereye koyacaksınız söylüyor. Sonra şirket ismini değiştirme nasıl yapılır onu da söyleyeyim. Hemen buradan benim, ben böyle kullanıcı adım var. Ben böyle yazdım. Değiştirebilir, kendi kendiniz nasılsa ben bilemem ama onu da değiştirebilirsiniz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi günler dilerim.